Ee, çarpanlar ve katlar konusu sekizinci sınıfın ilk konusu. Ondan dolayı altı ve yedinci sınıfta gördüğümüz bu e, çarpandır, bölendir, hangisi neyin çarpanıdır, bu tür konuların şimdi alt dallarını yapacağız. Şimdi çarpan bir sayıyı kalansız olarak bölebilen sayılara o sayıların çarpanı denir. Şurası önemli. Mesela ben on ikiyi beşe bölmek istiyorum. beşe böldüm iki kere beş on. Ne oldu? iki kalanını verdi. Bu kalanlı, bu olmuyor. O yüzden diyor ki bunu kalansız olarak bölebilen sayılara çarpan denir. Tam sayı çarpanı sayıyı kalansız böldüğü için aynı zamanda o sayının bölenidir. Şimdi sonuç olarak ben mesela on ikiyi ikiye bölmek istiyorum. altı. Bu kalansız bölüyor değil mi? Bunu ikiye böldüğüm mesela altı oluyor. altı kere on iki, on iki oluyor. sıfır, sıfır. Ee, bir kalan vermiyor. Yani çarpanla bölen demek aynı şey. Çarpan ve bölen. Burası önemli nokta. Size soruda işte otuz iki sayısının çarpanları nelerdir dediği zaman siz anlayın ki otuz ikiyi tam bölen sayılar nelerdir diyor diye. Mesela burada ne demiş? yirmi ve otuz altının çarpanları, yani illa bölenleri diye parantezde belirtmesine gerek yok. otuz altının çarpanları yani bölenlerini bulunuz. Şimdi şunu böyle yapıyorduk. Sadece bunun bölenlerini yana çarpanlarını bulmak için. İşte birden başlayın. Bak burası önemli. Birden başlayın. bir ile zaten sayıyı bir ve kendisiyle çarpımı sayının kendisidir. bire yirmi. Sonra bak bakalım bu yirmi sayısı ikiye bölünüyor mu? Zaten yirmi çift. Çift sayıların hepsi iki ile tam bölünür. Bunu unutma. iki. iki ile ne çarparsam yirmi olur, on. üç olur mu? Olmaz. Niye? üçe bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı üç ve üçün katı olacak. E burada iki ile üçü topladım. sıfır, iki oldu. üçün katı değil, o zaman üç ile bölünmez. dört oluyor mu? dört ile beş. O zaman toplam kaç tane çarpanı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirminin altı tane çarpanı, yani altı tane yirmiyi bölen tam sayı vardır. Geldik otuz altıya. Şimdi yine birden başlıyorum. Burası önemli. Muhakkak sayıda bölen olarak bir ve sayının kendisi vardır. bir, otuz altı. Sayı çift bir sayı olduğu için otuz altı birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılar çift sayıydı. Sayı çift bir sayı olduğu için iki ile tam bölünüyor. otuz altı ikiye böldün on sekiz. Rakamları toplamı. Bak üç ile altıyı topladık dokuz ya. O üçe bölünüyor. Rakamları toplamı üç ve üçün katı olan sayılar üç ile tam bölünür. He, bu üç ile bölünür diyorum. otuz altıyı üçe böldüm on iki. otuz altıyı dörde böldüm dokuz. E, otuz altı zaten altı ile altının çarpımı. Size sorularda genellikle şurada yazdığım ve ya-, yazdığım ve yazacak olduğum sayılar çıkar. O yüzden o sayıların çarpanlarını mutlaka iyice öğrenin. Şöyle de yapabilirdik. Şimdi bunu böyle ayırabilirdiniz. Şunu da yapabilirdiniz. Mesela yirmi.
Gökkuşağı gibi onu hani şöyle yapıyorduk ya. Ee, diyorsun ki en başa biri koydum, bir ile yirmi çarptım. Sonra ikiyi koydun, iki ile on çarptım. Sonra dördü koydun, dört ile beş. Böyle de yapabilirsin. otuz altıya geldiğimiz zaman şöyle bir önemli nokta var. otuz altıda. Birden yine sayının kendisinden başlıyorsunuz. bire otuz altı. Geldim. ikiye on sekiz. Geldim. üçe dokuz. Ay üçe on iki. dörde dokuz. E altı tek başına kaldı. Burada eğer altı tek başınaysa demek ki bunu kendisiyle çarpmam lazım. Genelde çift olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ya. Eğer tek varsa ve ortadaki sayının e, kendisiyle çarpımı diğer sayıyı verir. Mesela sorularda şöyle yapar size muhtemelen işte. E, ikiye buraya neyse onu ileride gösteririm. Şuradan bak diyor ki bir sayının en küçük çarpanı, yani bak çarpan ne demekti? Bölen. birdir. Bak burada baktığınız zaman yirminin en küçük çarpanı bir. En büyük bölenisi kendisidir. Bak yirminin yine en büyük böleni kendisi. Baktın otuz altı. En küçük çarpanı bir. En büyük böleni otuz altı. Bir tane şöyle bir sorumuz var. Bir eczacı otuz adet sargı bezini satmak için paketleyecek. Şimdi benim bir şey eş ve diyor ki eşit sayıda, burası çok önemli, eşit sayıda sargı bezi olacak. Bu durumda kaç sargı bezi olması lazım? Şimdi eşit sayıda, her bir pakette eşit sayıda olması için otuzu tam bölmesi lazım. Bak neymiş? Bana diyor ki paketlerde eşit sayıda, bir pakette eşit sayıda olabilmesi için şu sayıyı tam bölen sayıların olması lazım. Başlıyorum otuzdan. otuzun bölenlerini. otuzun bölenlerini böyle de yapıyorduk. otuz, bire otuz, ikiye on beş, üçe on, işte dört olmuyordu, beşe altı. Ya da dersin ki otuz, bire otuz, işte ikiye on beş. Baştaki ile sondaki sayının çarpımı olarak üçe on, beşe altı. Gökkuşağı da diyorduk geçen sene buna. Şöyle, ay şöyle. Böyle yaptığınız zaman şu uçlardaki sayıların çarpımı şuraya veriyor. İşte beş ile otuz, üç ile on, iki ile on beş, bir ile otuz diye. Yani toplam kaç tane? Ya her pakete birer tane koyarsın, otuz paket yaparsın. Ya her pakete ikişer tane koyarsın, on beş paket işte. Her pakete üçer tane koyarsın, on paket. Beşer tane koyarsın, altı paket. Ya da bir tane paketin olur, onun da otuz olur. Ya da on beş tane paket, <clears throat> ay on beşer tane koyarsın, iki paketin olur. O yüzden size bak bu tip soruları buradan yaparsınız. Eşit sayıda mı diyor. O zaman diyeceksin ki bu sayıyı tam bölen sayı olacak bu.
Geldim buraya. Diyor ki aşağıdaki yazdığım sayıların çarpanlarını bulunuz. Burası ödev. Aynı daha deminki yaptığım gibi mesela şurada kırktan mı başlamış diyelim. Yapacaksınız. Bana da atıyorsunuz. kırk. kırkın bölenleri. İşte başlıyorum bire kırk. İşte ikiye bölünüyor mu? Çift sayı kesin zaten bölünür. ikiye yirmi. üçe bölünür mü? dört ile sıfır topladım. dört. üçe bölünmez. O zaman dörte dörde bölünür mü? Evet. dörde on. beşe bölünür mü? beşe bölünebilme kuralı neydi? Ha, aynen öyle. Neydi? Birler basamağı sıfır veya beş ise bu sayımız beş ile tam bölünür. Ee, kırk beşe böldüğü zaman sekiz. Yani bunun kaç tane çarpanı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane çarpanı var. Şurada gördüğünüz sayıların hepsini aynı bu şekilde bir kağıda geçiriyorsunuz. Bana atıyorsunuz. Şimdi bir de asal çarpan diye bir şeyimiz var. Ee, asal çarpan konumuzda ilk önce asal sayıyı bilmemiz lazım. Asal sayı dediğimiz şeyler. Bak, pozitif böle, bölen sayısı iki olan sayılara asal sayı denir. Bak, pozitif bölen sayı. Bu konunun içerisinde negatif bölen diye bir şey yok. O yüzden hep pozitif sayıları alıyoruz. Sadece ya da şunu dersiniz. Sadece bir ve birden farklı olarak kendisine bölünebilen sayılara denir. Bak, asal sayının iki tane böleni olacakmış. Bir tanesi bir, bir tanesi de kendisi. En küçük asal sayı ikidir. Bunu asla unutmayın. En küçük asal sayı ikidir. Niye? bire ve bak ne demişim asal sayı için? Pozitif bölen sayısı iki tane olacak. Bir tanesi kendisi. Sadece bir ve kendisine, bir ve kendisine. Neden en küçük asal sayı bir değildir? Şimdi ben bire baktığım zaman iki tane böleni yok ki. birin sadece bir böleni var. bir. Tanımda da asal sayılar için iki bölen olan sayı diyor. Ama birin tek böleni vardır. O da birdir. O yüzden bir asal sayı değil. Geldik buraya.